Kızlar, siz niye sıraya girdiniz? Sıradan insanlar sıraya girer. Hadi bakayım sınıflara, üşütmeyin. Hadi, hadi. Hadi sınıfa çocuklarım. Hadi benim güzel, hadi kızlarım benim.
Hocam biz de sınıfta yapacağız değil mi hocam?
Hadi, hadi. Sadece erkekler sıraya girsin.
Yandık oğlum el çırasından. Baksana. Bize kasabın koyuna baktığı gibi bakıyor ya.
Doğru vallahi. Hocam benim biraz başım ağrıyor. Arkadaşlar yapsınlar, ben gideyim.
Hop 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 Ali Bey, olmayan şey ağrımaz. İleride karılarınızın başını ağrıttığınızda beni çok hatırlarsınız. Hadi bakayım yerine. Hadi.
Hocam yerler çamurlu burada.
Güzel işte. Mandalar çamuru severler. Yatın. Hadi yatın bakalım taş fırın odunları size.
Hocam bunlar ya. Yeter be.
Yatın. Yatın.
Of! Neden sular kesik acaba? Halbuki İstanbul'a da bolca yağmur yağdı bu sene.
Kimse hesabını bilmiyor efendim. Artı barajları da yanlış yere kurdular tabii. Gidip Urfa'ya baraj kurdular. Yani şöyle Etiler'in göbeğine kursana da şu İstanbul susuzluktan kurtulsun.
Öyle demeyin Sevda Hanım. 10 yılda demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Eğer köy enstitüleri kapatılmasaydı her yurttaşa bir baraj düşecekti neredeyse.
Ya doğru. Ama yine de susuzluk çekiyoruz işte.
Demek ki şartlar yeteri kadar olgunlaşmamış son tahlilde.
Kolonyalı mendil ister misiniz Afet Hanım? Malum su yok.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Sahi su neden yok arkadaşlar?
Genel kesinti. Bütün Anadolu yakasına 3 gün boyunca su verilmeyecekmiş.
Peki bir şey soracağım. Buranın deposu yok mu?
Vardı galiba ama ne oldu acaba?
Suyu inek içip dağa kaçmadı ya Cumhur Bey. Bir deposu vardır bu okulun. Allah korusun bir pire falan var.
Ay iyi de Amil Bey ne yapsın canım? O da her şeye yetişemez ki. 112 Hızır Amil değil ya canım.
Bakıyorum siz Hızır avukat olmuşsunuz birdenbire Sevda Hanımcığım.
İnna sabir, inna sabir. Ya 3 şişe su aldım abdest almak için. Malum ayaklar 44 numara. Her ayağı yıkamaya bir şişe su gidiyor. Velhasılı kelam, abdest yarıda kaldı.
Bittik oğlum, bittik. O neydi be?
Oh, Sumo Fidan asfalt silindiri gibi geçti üstümüzden ya.
Oğlum, Fidan Hoca'nın nefesi içime işledi vallahi. Ben böyle ellerimi yıkamakla temizlenemeyeceğim. Kezzap içmem lazım, kezzap.
Beyler, boşuna gelmeyin. Sular akmıyor.
Beyler var ya, bu herif kesin çeşmeyi açmayı unutmuştur ha. <laughs> Süzme işte.
Aç hadi, aç.
Açıyorum, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aa.
Ha? Beyler hapı yuttuk. Süzme haklı. Sular akmıyor lan.
Oğlum bu susuzlukta hapı bile yutamayız. Boğazımıza takılır vallahi ya.
Abi ne yapacağız peki?
Ne yapabiliriz ki abi? Böyle çamurlu çamurlu derse gireceğiz mecbur.
Baksana abi zenci gibiyiz ya.
Hadi beyler üstümüzdekilerden kurtulalım bari.
Evet abi, hadi hadi.
Hadi yürü.
Hadi. Lan bir şey var mı temizleyecek?
Arkadaşlar Afet hocamızı bırakın.
Of be.